Merhabalar sevgili Watchlearn Kanal M N takip ileri. Kanalıma hoş geldiniz. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal gizlice evlendi. T M Detaylar. Haber Ak Medya. Haberlerime gemeden N C kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanal M takipte kal ne. Magazin dünyasını sallayan Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal arasındaki dedikodu hızla yayılıyor. Özellikle birlikte rol aldıkları projelerde iki başarılı oyuncunun yakaladığı uyum ve samimiyet hayranlar tarafından her zaman ilgiyle takip edildi. Ancak son dönemde ikilinin gizlice evlendikleri iddialar medyada büyük merak uyandırdı. Çiftin ahrin deyinda sessiz ve tenha bir bölgede, aileleri ve yakın çevreleri deyinda kimsenin bilmediği bir yerde evlendiği iddia ediliyor. Bu kadar sera ve ani kararlar ne al enes ne ne sebebinin yun alama temposu ve medya baskısından kurtulma isteği olduğu belirtiliyor. Te yandan her iki oyuncunun da hen sosyal medya hesaplarından bu konuya ilişkin bir açıklama yapmamaz. Söylentilerin doğru olup olmadığı konusunda soru işaretleri yaratıyor. Sinema ve televizyondaki başarılar ile dikkat çeken Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal ne sessizdi. Hayranlar arasında bu haberle ilgili daha fazla merak uyandırdı. Bazı kaynaklar, çiftin özel hayatlar ne ne detaylar ne gizli tutmayı tercih ettiğini. Bu nedenle henüz resmi bir açıklama yapılmadı ne söylüyor. Özellikle uzak şehirlerin başrol oyuncular olarak bilinen bu ikilinin böylesine önemli bir adımı gizlice atması sektörde sürpriz etkisi yaratırken, önümüzdeki günlerde olası bir açıklama yapılması bekleniyor. Hayranlar bu gelişmeyi merakla takip ederken, oyuncular ne kariyerleri ve özel hayatları ile ilgili yeni haberler de gündemde yer almaya devam ediyor. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal arasındaki evlilik söylentileri magazin dünyasının en çok konu olan konularından biri haline geldi. Bu haberin gerçekliği konusunda resmi bir açıklama yapılmadığı sürece kesin bir yargıya varmak mümkün değil. Ancak ki başarılı oyuncunun özel hayatlarına saygı gösterilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Bu söylentilerin yayılması ile birlikte sosyal medya kullanıcılar ve hayranlar Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal ne paylaşımlar ne daha yakından incelemeye başladı. Ki oyuncunun Zaman zaman birlikte fotoğraf paylaşmaz, benzer tarihlerde sosyal medyada samimi pozlar vermesi ve sessiz kalmaz. Söylentileri daha da körükledi. Ancak henüz ne Ozan Akbaba'dan ne de Sinem Ünsal'dan resmi bir doğrulama gelmedi, in herkes kendi tahminlerini üretmeye devam ediyor. Magazin basınına sızan kulis bilgilerine göre. İftin yak ne evresi bu konudaki sorular cevap Z B bırakmayı tercih ediyor. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal nezel hayatlar ne korumaya zenge isterdik.